Burada hukukçu ağabeylerim var. Muhterem emekli hakim Selim Bey ağabeyimiz. Yanlış konuşursam beni düzeltsin. Burada hukuk profesörleri, ağabeylerimiz var, hukukçu avukatlar var. Yani benim kadrom bugün, bak yeminle konuşuyorum, vallahi de Türkiye'de yok, dünyada yok, bunu iyi bilin. Biz bunu yetiştirdik. Biz dört dörtlük bir kadroyuz. AK Partisi ne ya? Cumhuriyet Halk Partisi, küçümsemek için demiyorum. Vallahi de billahi de talla Kur'an getirin el basayım. İlmimizin zekatı etmez bunlar ya. Kim bunlar ya? Bu adamlar kim? Bu adamlar dünyanın global güçlerine teslim olup Türk'ü teslim eden adamlar. Çok özür dilerim, bir tabir kullanacağım. Müşkülü hünsa olmuş bunlar. Ne kadın ne erkek, belli değil ki halleri. Nasıl siyasetçisin sen? Siyaset adamının vazifesi milletine proje üretmek, program üretmek, tez ortaya koymaktır. Duma'da alkışlamak kim? Rusların alkışlaması. Seni sevmesi. Rusları da tebrik ediyorum. Bize öyle büyük oyun yaptılar ki bu Amerika var ya, samimi konuşuyorum, İblis eğer onun döneminde olsaydı ya Rabbi beni yaratmana gerek yok. Niye? Bu o kadar büyük şeytan ki <laughs> bunun yaptığı işi kimse yapamaz. Şimdi bu adamlar propagandayı çok iyi beceriyorlar.